X eksi 2'ye soldan yaklaşırken fonksiyonun limitinin hesaplanması isteniyor. Öncelikle limitteki belirsizlik durumu var mı yok mu bunun araştırılması gerekiyor. X yerine eksi 2 yazdığımızda taban 0, üstte 0 olacak. Yani limitte 0 bölü 0 belirsizliği varmış. Bu 0 bölü 0 belirsizliği ortadan kaldırılıp limitin mevcut olup olmadığı araştırılacak. Şimdi arkadaşlar bu limitin hesaplanmasında iki yöntem kullanacağım. Aslında birbirine çok benziyor. Ama siz hangisini beğenirseniz soruların çözümünde onları tercih edebilirsiniz. Bazı logaritmayla, üstel fonksiyonlarla ilgili temel kuralları da hatırlatmak için bu iki yöntemi kullanmak istiyorum ben. Birinci yolumuz şöyle. Limitin içindeki şu ifadeye y deriz. Y eşittir x kare eksi 4 üzeri x artı 2. Amacımız ne? Y'nin limitini hesaplamak. X eksi 2'ye giderken. Limit alma işlemine geçmiyoruz. Bakın şimdi daha hemen. Her iki tarafın ln'ini alacağım. X kare eksi 4 üzeri x artı 2. Bakın böyle bir yöntemi üstel fonksiyonların türevinde de kullanıyoruz. Burada limit ve türev ifadelerini karıştırmayın. Aynı buraya kadar benzer işlemler yapılıyor. Sonra yine logaritmanın özelliğinden dolayı öne gelecekti. X artı 2 çarpı ln x kare eksi 4. Bunu da yazdım. Limitine geçiyorum. Artık limit sorusu vardı ya. Limitine geçiyorum. Limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken ln y o da eşittir. Limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken x artı 2 çarpı ln x kare eksi 4. İşte şu tarafın limitini hesaplayıp sonra da y'nin limitine ulaşacağız. Ancak öncelikle belirsizlik falan var mı? Bunu bir görmeye çalışalım. X yerine eksi 2 yazdığımızda buradan 0 çarpı 0, ln 0 da eksi sonsuz olacağından yani 0 çarpı sonsuz belirsizliği vardır. Şimdi burada şunun üzerine durmak istiyorum. Eksi 2'ye soldan. Şimdi neden soldan diyor?
Sağdan olmaz mı? Şimdi arkadaşlar bakın eksi 2 diyelim ki şurada, soldan demek buradan yaklaşmak demektir. Burada bakın ln'ini aldığımızda şurası var. Eksi 2'ye soldan yaklaştığımızda yani şuradaki sayıların kareleri 4'ten büyük olacağından dolayı bunun içi artı olur. Zaten logaritmanın içi de artı olması gerekir. Ancak bak sağdan deseydi şuradan olacaktı. Buradaki sayılar nedir? Eksi 2'den büyük diyoruz biz buna. Ancak karesini aldığımızda şuradaki yapı bu defa eksi olurdu. Logaritmanın içi de eksi olamayacağından dolayı yani problemi kurarken, bak problemi sorarken bu eksi soldan sağdan meseleleri önemlidir. Soruyu soran kişi onun için burada soldan yaklaşalım demiş. Sağdan olmaz. Zaten öyle bir soru sorulamaz. Neden? Çünkü burada logaritmanın içi bakın ne oluyor? Negatif oluyor. Evet, soldan denmesinin amacı demek ki bunun içi artı dek getirilmesi içinmiş. Sağdan denseydi buranın içi eksi olurdu. Zaten öyle bir soru sorulamazdı. Evet, şimdi devam edelim. Ne var? 0 çarpı sonsuz belirsizliği var. Bu gibi limitleri hesaplarken de 0 bölü 0 ya da sonsuz bölü sonsuz belirsizliğine dönüştürüyorduk. Bunun için şunu yapıyorum arkadaşlar. Limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken ln x kare eksi 4 yukarıda kalsın. 1 bölü x artı 2 diye şunu aşağıya aldım. Tabi buradan ne gelecek o zaman? Şuradan eksi sonsuz gelir. Şuradan da sonsuz gelir. Yani netice itibariyle sonsuz bölü sonsuz belirsizliğini de L'Hopital kuralını kullanarak yukarının ve aşağının türevi hesaplanarak limite ulaşılmaya çalışılır. Limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken şimdi yukarının türevini alacağım. Yani şuranın türevini alacağım. Ln u'nun türevi neydi? U üssü bölü u idi. O halde 2x bölü x kare eksi 4 paydanın türevi de eksi 1 bölü x artı 2'nin karesi olur. Yani bu türevler üzerinde fazla durmak istemiyorum. Bilmeyenler ağır ağır türevini hesap, bölümün türevinden, çarpımın türevinden bunları kendiniz görmeye çalışabilirsiniz.
Devam edeceğim. Limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken. Şimdi burada basit bir sadeleşme işlemi var. Şöyle bakın, şu biriyle şuradan ne gelecek? X eksi 2 çarpı x artı 2. X artı 2'lerin bir tanesi gitmiş olacak. Netice itibariyle yukarıda 2x çarpı x artı 2. Paydada da ne gelecek? X eksi 2 gelecek. Tabi eksimiz de var. Eksiyi de şuraya koyalım. X eksi 2'ye giderken sonuç ne geliyor görelim. Yukarıdan şuradan ne gelecek? 0 bak. X yerine eksi 2 yazdığımızda bakın şuradan 0 gelir. O halde yukarısı 0. Aşağısı eksi 4. Sonuçta 0. Şimdi bakın sonuç 0 değil. Yani 0 da limitin sonucu bu değil. Biz neyin sonucunun 0 olduğunu bulduk? X eksi 2'ye giderken ln y'nin limiti 0 çıktı. Yani şunun limiti 0 arkadaşlar. Limit x eksi 2'ye giderken soldan ln y'nin limiti ne çıktı? 0. Bizim aradığımız neydi? Y'nin limiti. Şimdi burada basit bir düşünceyle sonuca şöyle ulaşabilirsiniz. Ln y'nin limiti 0 çıktı diye düşünün artık. O halde y ne olacaktır buradan? Y eşittir e üzeri 0. Yani limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken y'nin limiti e üzeri 0. Oradan da cevap 1 olarak bulunur. Evet, sorunun çözümü böyle. Ne dedim? Yalnız bunu ben iki yöntemle yapacağım dedim. Birinci yöntem buydu. Şimdi sorumuzu ikinci yöntemle çözmeye çalışayım. Hangisi kolayınıza gelirse onu seçeceksiniz. Sorunun çözümü için ikinci yönteme geçiyorum. Birinci yöntemle limitin sonucunun 1 çıktığını şurada görmüştük. Şimdi sıra geldi diğer yönteme. Bu yöntemin temel mantığı şu arkadaşlar. Aslında birbirinden çok da farklı değil ama logaritmanın ve üstel ifadelerin değişik yerlerde kullanılabileceğini göstermek için bu örneği bu şekilde de çözmek istedim. Bir u ifadesini düşününüz. Bu u ifadesini e üzeri ln u şeklinde yazabiliyorduk. Tamamen bu temel kuralı kullanarak soruyu çözmeye çalışacağım. Evet, limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken, şimdi bakın şunun yerine E üzeri ln x kare eksi 4 üzeri x artı 2 diye yazdığımı düşünün. Evet, şuradaki kuralı kullanarak. Limit, devam edeceğim. X eksi 2'ye giderken soldan logaritmanın özelliği kullanılarak x artı 2 öne gelir şöyle. Ln x kare eksi 4 e üzeri tabii. Evet, devam edelim. E'nin üzerindeki şu ifadeye bakalım. Orada ne var? Ona bakalım arkadaşlar. E üzeri şimdi x yerine eksi 2 yazdığınızda 0 çarpı şuradan 0 gelecek. Ln 0'da eksi sonsuz. Ha. Bakın e'nin üstünde bir belirsizlik mevcut. O halde şuranın limitinin hesaplanması gerekiyor. Orası da 0 çarpı sonsuz belirsizliği olduğu için bu tip limitlerde biraz önce de yukarıda da söyledim. Birini ters çevirerek belirsizliği ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Şöyle yapalım. X eksi 2'ye soldan yaklaşırken e üzeri ln x kare eksi 4 bölü 1 bölü x artı 2 yazabilirsiniz. Tabi bu e'nin kuvveti arkadaşlar. Bunu şöyle biraz yaklaştıralım isterseniz. Şöyle yapalım. Bunu biz böyle yazdığımızda yukarısı ne oldu? Eksi sonsuz. Aşağısı şuradan ne gelecek? Sonsuz. Yani e üzeri sonsuz bölü sonsuza dönüşmüş oldu. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliğini halletmeye çalışıyorum. Limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken e üzeri şöyle yapalım. L'Hopital kuralıyla yukarının türevi bölü aşağının türevi olacak. Yukarının türevinden 2x bölü x kare eksi 4. Aşağının türevinden yani şuranın türevinden ise eksi 1 bölü x artı 2'nin karesi gelecektir. Burada yine şurada bir temel bir ters çevirip çarpma hareketinden kaynaklanan bir sadeleşme olacak. Bak şuradaki karenin biriyle yani şu x artı 2'nin biriyle şuradaki x artı 2, x eksi 2 ya ters çevirip çarptığımızda x artı 2 ortadan kalkmış olacak. Yani şöyle bir şey gelecek. Limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken e üzeri Şimdi 2x var. Yanına x artı 2 gelecek. Neredeki? Şuradaki x artı 2 yukarı çıktı. Ters çevirip çarpınca. Aşağıdan ne kalacak? X eksi 2 kalacak. Eksiyi de unutmayalım. Şu eksiyi de unutmayalım. Yazdım. Evet. Şimdi x yerine eksi 2 yazdığımızda e üzeri yukarıdan şuradan ne gelecek? 0. Aşağıdan ne gelecek? Eksi 4. Yani e üzeri 0, sonuç 1 olarak bulunmuş olur. Yine yani çok kısa değil ama şunun değişik bir kullanım alanı olarak karşımıza çıkıyor bakın. Bazen bu problemi kolaylaştırabilir. Bazen işimize geldiğinde bunu kullanalım arkadaşlar. Yukarıdaki sonuçla aşağıdaki sonuca baktığımızda evet, limit neticeleri 1 olarak bulunmuş oluyor.